Bugün MÜSİAD olarak geniş kapsamlı bir üye istişare toplantısı yapalım istedik. Sayın Valimize, e, Sayın Milletvekillerimize de teşekkür ediyoruz. Şimdi ben e, sizlere biraz MÜSİAD hakkında bilgi vermek istiyorum. MÜSİAD ülke genelinde on dört bin üye, altmış bine yakın işletme, yurt içinde seksen dört irtibat noktası, yurt dışında doksan dokuz irtibat noktasıyla dev bir ticari e, yapılaşmadır MÜSİAD. Bünyesinde Genç MÜSİAD, MÜSİAD Kadın, MÜSİAD Ticaret Ofisi, MÜSİAD Invest, MÜSİAD Expo, MÜSİAD Vizyoner, I B F, Karzı Hasan, MÜSİAD Akademi, U G İ K, MÜSİAD T V, MÜSİAD Samex, Türkiye'nin Gücü Ödülleri, D İ K gibi çalışma ve kuruluşlarını bulunduran büyük bir kurumsal yapı haline gelmiştir. Şimdi MÜSİAD Ticaret Ofisimiz var. Ben size MÜSİAD Ticaret Ofisi ile ilgili de bilgi vermek istiyorum. İçeride ticaretin geliştirilmesi, ticareti üyeler arasında geliştirilmesi adına biz MÜSİAD Ticaret Ofisimiz var. Dün akşam Kırıkkale'deydik. Kırıkkale'de yine MÜSİAD Ticaret Ofisi'nin bir toplantısına katıldık. Gerçekten kendi üyeler arasında yapılan ticaret hacmi devasa noktalara gelmiş vaziyette. Hem içerideki kültürü, iş ticaret hacminin büyümesinde de ciddi katılım sağlamaktadır. Şimdi aynı zamanda biz e, ihracatı geliştirme komisyonumuz da var. İşte doksan dokuz e, noktamız var yurt dışında. Birçok şeyle de firmayla hem kendi üyelerimiz hem dışarıdaki üyelerle de aynı zamanda ticaret hacmini de genişletebiliyoruz. İşte bir, bir buçuk ay önce bir MÜSİAD Expo'yu gerçekleştirdik. Gerçekten coşkulu bir e, program oldu. Biz Medine Pazarı diye nitelendirdiğimiz üç yüze yakın firma, doksan dört ülkeden altı yüz elli yabancı alım heyeti, e, beş bin aşkın yabancı ziyaretçi, Cumhurbaşkanımız ve ona yakın bakanımızın da katıldığı ciddi bir organizasyon oldu. bir milyar dolar ticareti ihracat yapılan bir şey haline geldi. Şimdi bakıldığında biz MÜSİAD olarak savunma sanayide de ciddi manada çalışmalar yapıyoruz. İşte tedarikçi günleri oluşturduk. Birçok üye şu anda savunma sanayiye çalışma yapıyor. İşte Baykar daha dün biliyorsunuz İtalyan devi bir firmayı kendi bünyesine kattı. Baykar da bizim kendi üyemiz. Dün Kırıkkale'deydik. Kırıkkale'de ciddi manada e, savunma sanayi alanına gelişmeler yapılmış. İnşallah biz bunları da hep beraber buradaki değerli yöneticilerimizle de, değerli iş adamlarımızla da inşallah savunma sanayide de Kastamonu'ya da biz bunu kazandırmak istiyoruz. Yani amacımız Kastamonu'da zor olanı başarmak. Biliyorsunuz Kastamonu'da insanları bir araya getirip bir şey yapmak zordur. Ama insanlar şunun farkına varmalıyız hep beraber. Ekmeği bölüşmek yemekten daha lezzetlidir. O yüzden beraber ortak girişimle Kastamonu'muzun gelişmesinde, Kastamonu'muzun büyümesinde, istihdamında inşallah hep beraber güzel işlere imza atacağız. İşte son dönemde işte Suriye söz konusu. Bizim şu anda ekibimiz Suriye'de. İnşallah Suriye'nin ticari inşasında da, sosyal inşasında da İnşallah MÜSİAD olarak biz yine orada olacağız. Burada da aynı şekilde üyelerimizle, buradaki iş dünyamızı da inşallah Suriye'de bir nasip olursa bir program yapıp Suriye'de de bugün Çok zahmetini çektik Suriye'nin. Ee, Suriyeli kardeşlerimiz buraya geldiler. Onlar sıkıntı çektiler. Biz o taraftan işte terör noktasında. Artık inşallah Suriye'de de ticari hacimde de saatten sonra büyümeyi hedefliyoruz. Şimdi MÜSİAD'ımızın birçok da aslına baktığınız anda sosyal, kendine ait bir sosyal medyası var. MÜSİAD Connect dediğimiz kendine ait bir sosyal medyası var. Ondan sonra bir Telegram grupları üzerinden ticaret alım şeyi var. İşte bugün bana diyor ki işte şu kadar çimento lazım, işte şu kadar örnek veriyorum mobilya lazım. Ee, oradan şey yaptığı anda üyelerle biz bunu yapıyoruz. Üyelerimize gönderdiğimiz anda da bunu yapıyoruz. Kendi üyelerin içerisinde de zaten hem indirimli çalışmalar da gerçekten yapılıyor. Tabii şimdi bunun yanında da sadece MÜSİAD bir hani İş Adamları Derneği'nden de daha da ötede baktığınız anda bir sosyal yardımlaşma kuruluşu gibi de çalışıyor. İşte altı Şubat depremlerinde birçok noktada gerçekten ciddi bir çalışmalar yapıldı. Suriye İdlib'de Piriket'ten kurulan bir MÜSİAD köy e, şeklinde inşası yapıldı. Aynı zamanda şu anda deprem bölgelerine de ciddi bir e, şey yapılıyor. Bugün konteyner kentlerin kurulmasına da baktığınız anda aslında birçok noktada MÜSİAD olarak biz çalışmalarımızı yapıyoruz. İşte Türkiye Yüzyılı'nda Cumhurbaşkanımızın liderliğine, değerli yöneticilerimizin liderliğine inşallah ülkemizin ve ilimizin gelişmesi konusunda elimizi taşın altına koymaktan ziyade gövdemizi taşın altına koyacağız ve ciddi işlere de Allah'ın izniyle imza atacağız.
Tabii iş adamlarıyla bir araya geldiğimiz zaman konumuz ister istemez kalkınmaya, yatırıma gelecektir. Kastamonu ile ilgili ben bir iki noktaya değinerek sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Bunlardan birisi tabii yatırım deyince yatırım alanları. Şu anda bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi çevre imar planımızın, çevre düzeni planımızın daha doğrusu bir bölü yüz binliğin biraz miadını doldurmuş olması. iki bin sekizde yapılmıştı. Dolayısıyla bunun revize edilmesi gerekiyordu. Bakanlıklarda yapmış olduğumuz girişimler neticesinde iki bin yirmi beş yılında bir bölü yüz binlik çevre imar planımızın tekrar gözden geçirilmesini, revize edilmesinin sözünü aldık. İnşallah bu plan düzenlendiğinde daha fazla yatırım alanlarının oluşacağını tahmin ediyoruz. Tabii diğer bir konumuz bizim Kastamonu olarak yani ormanı seviyoruz ama çok fazla orman varlığımızın olması da yine yatırımcıların birçok konuda elini ayağını bağlıyor. Bu konuda da orman arazisinin içerisinde yapılabilecek olan yatırımlar, işte okullar, hastaneler, gençlik spora ait tesislerin ormandan faydalanılarak, orman arazilerinden faydalanılarak yapılması yönünde bir politika izliyoruz ki en azından orman olmayan sahalarda bize daha fazla yer kalsın istiyoruz. Türkiye genelde çok büyük bir aile MÜSİAD biliyoruz. Ben e, tekrar bizleri davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Değişik ortamlarda sürekli biz MÜSİAD'la istişare halindeyiz ama bu vesileyle de bu konulara değinmiş olduk. Yine bizim yapmamız gereken ne varsa sürekli istişare halindeyiz dedik. Yani bireysel olarak da yatırım konusunda daha farklı alanlarda da olabilir, ticaret alanında olabilir. Uluslararası ticarette Kastamonu konusu, Kastamonu biraz acemelik çekiyor diyebiliriz. En azından belki ithalat konularında da biraz daha profesyonelleşmeyi geliştirecek bir takım adımlar hep beraber atabiliriz diyorum.
Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
MÜSİAD'la benim tanışmam iki bin on üç yılında özellikle on yedi yirmi beş Aralık olaylarından sonra Karaçomak Deresi kenarında Mücahit Başkan'la görüşmemle başladı. O zaman artık tamamen Rusların çekildiği bir gündü. Herkes tarafını belli etmeye başlamıştı. Biz de MÜSİAD'ın konseptini tabii tamamen anlayamamış olmakla beraber ama o zamanki misyonunu bildiğimden dolayı, içinde de olmadığımdan dolayı ben de bu oluşumun içinde olmam gerektiğini düşünerek o zaman üye oldum. Hafız abim de başından beri zaten bu işin içinde. O zamana kadar ticari hayatımda çok gelgitler oldu. Çok sıkıntılar yaşadık. MÜSİAD'la tanışmamla ticari hayatım bir disipline oturdu. MÜSİAD isminin dışında üyelerine verdiği desteklerle, ticari anlamda katkılarla bir okul niteliğinde, bir enstitü niteliğinde oldu. Değişik grupları, değişik oluşumlarıyla, üyelerini bilgilendirmeyle, geleceğe ait tasarımlarıyla, görüşleriyle bizlere bir yol çizdi, vizyon çizdi. Bu bağlamda geldiğim noktada büyük destekleri, emekleri, gayretleri vardır. Özellikle arkadaşlarımızın böyle bu süreçte hep beraber omuz omuza yürümemizin, birlikte olmamızın sebepleri de bunlardır. Milli manevi değerlere bağlı bir oluşum özellikle bu süreçte. Ve geldiğimiz noktada da bugünkü geldiğimiz noktada da büyük emekleri ve gayretleri vardır. Arkadaşlarımızın destekleri vardır. Evet, bu bağlamda üzüldüğüm bir nokta var Sayın Valim. Benden önceki e, Mücahit Başkanım, Oğuz Başkanım, Mustafa Başkanım ve ben hep görevlerimizi yarıda bıraktık. Yarıda bıraktık derken şöyle, bizde iki dönem kuralı vardır. iki artı iki. İşlerimizin yoğunluğundan veya yeni görevler aldığımızdan dolayı belli bir sürede tamamı tamamlayamadık, bıraktık. Ben azlettim. Ben dedim iki dönemi mutlaka uygulayacağım. iki artı iki ve olan genel kurulda da görevimi devredeceğim diye azletmiştim. Tabii inşallah maşallah demedik galiba. <laughs> altı ay gibi bir sürede görevi tamamlayamadan yeni görevimden dolayı Sadık Başkanıma devrettim. Bizim bu Kastamonu'daki oluşumda bir ilki yapmak istiyordum. Olmadı. Bu cihette ben Sadık Başkanımda temennimi sunuyorum. İnşallah iki dönem kuralını tamamlayarak kongrelerde bırakırsın inşallah. Tabii sanayicileri bulmuşken özellikle e, dünyada coğrafyaların yeniden şekillendiği bugünlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın dik duruşuyla Suriye politikasında özellikle yurt içinde ve yurt dışında büyük baskılara rağmen üç milyon Suriyeli'ye sahip çıkarak onlara yeni bir vatan vaat etti ve yeni oluşumlarla Suriyelilerin kendilerine daha güvenli ülkelerine dönmelerini sağlıyor. Bu bağlamda Suriyeliler ev sahipliği yapmış bir millet olarak da bundan sonraki süreçte mutlaka bizim iş insanlarımızın da orada olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu yönde de MÜSİAD'ımızın oluşumları, gayretleri olduğunu görüyorum. Bu oluşumlarda da e, üye arkadaşlarımızın sıkı sıkı takip etmesini rica ediyorum. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Her zaman dediğimiz gibi yiğidi öldüreceksiniz, hakkını vereceksiniz. Sanayicileri burada bulmuşken iş insanlarımızı, şehrimize yapılmayanlar, yapılmamış, çökmüşler falan gibi demeçlerle bizleri çok eleştirenler oluyor. Şöyle diyoruz, yüz bir yıllık Cumhuriyet tarihinde seksen yılımız var. Bir de son yirmi bir yirmi iki yılımız var. seksen yıla baktığınızda Kastamonu'da bir tane organize sanayimiz yoktu. Kıymetli arkadaşım, bir tane sanayimiz yok. Sanayileşme, organize sanayiler özellikle bin dokuz yüz altmışlarda Bursa ile başlamış. Ama geldiğimiz noktada iki bin ikiye kadar bir tane sanayimiz yok. Ondan sonraki süreçte bugüne geldiğimizde dört tane faal sanayimiz var, organize sanayimiz var. Beşincisi önümüzdeki sene inşallah sayın vekillerimizin gayretleriyle de E, kurum amirlerimizin gayretleriyle devam e, faaliyete geçecek. Demiryolunun da kapısını açacak. Bu Kastamonu'nun istekleri, talepleri olan birçok şeyin hayal olduğunu düşünenler için de yeni yeni e, faaliyetleri, yeni yeni e, çalışmalara yol açacak diyorum. Bu alanda ben bugün sizlerle olmaktan da onur duyduğumu bilmek istiyorum. Teşekkür ederiz.
MÜSİAD dediğimiz zaman Kastamonu'da Hacı abimiz, Allah razı olsun kendilerinden. İlk MÜSİAD'ın Kastamonu'da temelinin atılmasında çok büyük emekleri var. Tabii Türkiye açısından baktığımızda da MÜSİAD o günün şartlarında rahmetli Erbakan hocamızın da çok büyük gayretleriyle, destekleriyle kurulmuş bir iş adamları kuruluşu. Aslında o günlere baktığımızda her zaman Türkiye'de elitler dediğimiz, kendilerinden başka bir sınıfı tanımayan, sadece kendilerini öne alan iş adamları kuruluşları vardı Türkiye'de. Ama elhamdülillah MÜSİAD'ın kurulmasıyla beraber bu elitler dediğimiz, siz onları anlıyorsunuz. Bazı iş adamları kuruluşları vardı. Bunları kendileri zümre zanneden, kendilerini sınıflandıran, diğer insanlardan üstün gören kuruluşlar vardı. Ama tam böyle bir ortamın içinde MÜSİAD doğdu ve bugüne kadar geldi. Allah razı olsun. Hem Türkiye'de kurulmasına hem Kastamonu'da kurulmasına emeği geçen bütün herkese teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii bir taraftan Türkiye'ye baktığımızda Türkiye, az önce bahsettiler vekilim, il başkanı, Türkiye'deki son yirmi iki yıldır müthiş gelişmeler oldu. Hem sağlık, ulaşım, savunma sanayiden tutun birçok alanda Türkiye adeta çağ atladı. Atlamaya devam ediyor. Dünya hızlı bir şekilde gelişiyor, büyüyor ve dünya büyürken Türkiye'miz daha da büyüyor. Dünyanın diğer ülkeleriyle rekabet ederken Türkiye hiçbir alanda geri kalmadı. Şöyle bir baktığımızda dünyada da bir yarış var. Bu yarışın içinde başrol oyuncularından birisi Türkiye oldu. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sayesinde. Eğer bir ülkenin enerjide bağımlılığı varsa bağımsızlığından bahseder. Eğer bir ülkenin milli savunma sanayinde sıkıntıları, eksiklikleri varsa bağımsızlıktan bahsedemeyiz. Eğer bir ülkede siyasi olarak otorite zayıflığı varsa, siyasi belirsizlik varsa o ülkenin güçlü olmasından bahsedemeyiz. Onun için güçlü bir siyaset anlayışıyla beraber yirmi iki yıldır yapılamaz denilenleri yapan bir Türkiye var. Türkiye hem sahada var hem masada var. Baktığımız zaman dünyanın birçok ülkesinde birçok liderler var. Sorunlara, dünya üzerindeki önemli sorunlara hiçbirisi yüzünü dönmüyor. Herkes sırtını dönmüş durumda. Tek sorunlara eğilen, mazlumların, mağdurların yanında olan ülke Türkiye. Bunu Suriye'de de görüyoruz, Azerbaycan'da da görüyoruz, Bosna Hersek'te de görüyoruz, Filistin'de de görüyoruz. Dünyanın en ucundaki mağdurların yanında duran Türkiye olarak sesini güçlü bir şekilde yükselten bir Türkiye var. Mücadelemiz bitti mi? Bitmedi. Bakın Yıllardır terörle ilgili olan Türkiye'nin mücadelesi bitmedi. Dün Cumhurbaşkanımız şöyle bir ifadede bulundu. İnşallah iki bin yirmi beş yılında terörizmi tamamen teröristleri ortadan kaldırmış olacağız dedi. İçeride de dışarıda da dinlerine de girdik. Girdik mi? Son Suriye'deki Türkiye'nin geçmiş dönemden bugüne kadar yapmış olduğu mücadelede Cumhurbaşkanımızın nedenli haklı olduğunu, bir dünya liderinin <clears throat> nasıl bir duruş sergilemesi gerektiğini bir kez daha hep beraber görmüş olduk. Ve geldiğimiz durumda yine Orta Doğu'daki gelişmelerden tutun, Afrika'da iş adamlarımız var. Bugün Afrika'da en fazla lobi yapan, en fazla Afrika'da iş adamlarımızın işbirliği yaptığı ülke bugün Türkiye. Biz Afrika'da da varız, biz Asya'da da varız, biz Türkiye Cumhuriyetlerde de varız. Türkiye olarak bugün gerek büyükelçiliklerimiz, yurt dışı temsilciliklerimiz, gerek ticaret olarak az önce bahsediyoruz. Ticari olarak bütün ülkelerle yaptığımız anlaşmalar, çalışmalar doğrusunda büyüyen, güçlenen bir Türkiye var. Zorlandık mı? Zorlandığımız bir dönem elbette oldu. Bakın Türkiye'nin başına gelenler de başka ülkelerin başına gelmedi. Ama bu gelen bütün sıkıntılara rağmen bugün yine başrol oyuncusu Türkiye ve dünya liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük gayret ve çabası var. Şimdi yerele geldiğimizde Kastamonu'da bizim kısa vadeli, uzun vadeli, orta vadeli muhakkak planlarımızın olması gerekiyor. Zaman zaman bu toplantılarda konuşuyoruz, dağılıyoruz. Konuşuyoruz, dağılıyoruz. Bizim turizmde ne yapmamız gerekiyorsa turizmin üst başlıktan alt başlıklara kadar ortaya koyup bunları uygulamamız lazım. Sanayi dedik. Sanayide neler yapmamız gerekiyorsa topyekün bununla ilgili çalışmaları yürütmemiz gerekiyor. Şimdi baktığınız zaman İnebolu Limanımız inşallah vekillerimiz, bakanlarımız, bir de bir tabii bakanımız var. Yani bu dönemde milletvekillerimiz, Tarım Orman Bakanımız hep beraber aslında güç birliği yaparak MÜSİAD'ımızla, diğer S T K'larımızla beraber Kastamonu'da bir yol haritasını çizmek durumundayız. Bununla ilgili de ulaşım da ticaretin ana unsurlarından birisi. Yine diğer faktörleri de gözden geçirmemiz gerekiyor. Bakın iklimsel değişiklik, belki çok uzun konuşuyorum. İklimsel değişiklik de bizim yapacağımız yatırımları, atacağımız adımları daha farklı kılması gerekiyor. Onunla da ilgili bir planlama yapmamız gerekiyor. Su her şeyin önünde gelecek. Tarımsal faaliyetleri yürütebilmek adına da yine bakanımızın, milletvekillerimizin destekleriyle beraber, iş adamlarımızla birlikte Kastamonu'daki gelecek vizyonunu Türkiye yüzyılından Kastamonu yüzyılını nasıl içinde oluşturacağımızı hep beraber planlamamız gerekiyor. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen günlerde bir kararname yayınladı. Ben bürokrat, burada olan misafirlerimiz de katılımcılarımız da var. Bizim zaman her şeyin önünde yer alıyor. Bazen bürokratik uzak, uzamalar oluyor. Bazen bürokratik gecikmeler yaşanıyor. Yatırımcının önündeki bu engelleri beraber kaldırmamız gerekiyor. Ya topyekun kamu kuruluşlarımızla birlikte, sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte, siyasetimizle beraber, Sayın Valimizin de sağ olsunlar bütün Kastamonu'yu ilgilendiren konularda her zaman yanımızda oldular, olmaya devam ediyorlar. Yani bizim Kastamonu önceliğinde ve tabii burada İstanbul'da ve diğer illerde bizim dışımızda büyük bir nüfus potansiyelimiz var. Biz bu nüfus potansiyelini kullanamıyoruz. Ayın sekizinde Batı Karadeniz bölgesini içine alan altı yedi tane ilin bir Zonguldak'ta toplantısı olacak. Bu toplantı da önem arz ediyor. Orada İstanbul'da bulunan bütün üst kuruluş derneklerin bir toplantısı olacak. Bu sadece Batı Karadeniz'deki kalkınmayı hedefleyen bir toplantı olacak. Bu toplantıların inşallah böyle devam etmesini diliyoruz. Toplantımız hayırlara vesile olsun. Tek derdimiz Kastamonu, tek derdimiz Türkiye. İnşallah yeni yılla birlikte, yeni ufuklarda, yeni inşallah projelerde, Kastamonumuz için yeni yatırımlarda buluşmayı nasip eylesin diyorum. Yüce Rabbim bütün iş adamlarımız, sizlerin başarılar diliyoruz. Hepinizin yolu bahtı açık olsun diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu güzel cumartesi sabahında bizlere bir araya getiren MÜSİAD Başkanımıza, arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Kendilerine görevlerinde de, bu üstlerine aldıkları yeni görevde de e, en üstün başarıları Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Biraz önce Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi inşallah iki artı ikiyi daha hayırlı bir iş çıkmazsa tabii ki o arada size de hayırla, başarıyla tamamlamanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Evet, kıymetli iş adamlarımız, sizler bizim için kıymetlisiniz. Sizler üretiyorsunuz, ticaret yapıyorsunuz. Peygamber Efendimizin meşhur hadis-i şerifini duymayanınız yok. Rızkın onda dokuzu ticaret ve cesarettedir. Ticaret yapınız ve cesur olunuz. Sizler bu hadis-i şerifin sırrına mazhar olmuş insanlarsınız. Onun için bir kere kıymetlisiniz. Cesareti gösterdiniz, risk aldınız, girişimciler olarak bir yola çıktınız ve Kastamonu'nun ve ülkemizin ekonomisine, gelişmesine katkıda bulunuyorsunuz. İstihdam oluşturuyorsunuz ki çok kıymetli bir şey. İstihdam demek insanların evine ekmek götürmesi, çoluğunun çocuğunun rızkını temin etmesi demek. Bu sizler sayesinde.
Onun için kıymetlisiniz. Ayrıca kazandığınızdan özellikle buradaki arkadaşlarımızın eminim hepsi hayra sarf etmekte, hayırda yarışmakta da mutlaka ellerinden gelenin azamisini yapıyorlar. Onun için de ayrıca kıymetlisiniz. Hepinize başarılar diliyoruz. Allah hepinizden razı olsun. MÜSİAD'ın kuruluşunda bulunan Hüseyin Kaymakçı Bey'den bugüne gelinceye kadar görev alan başkan olarak buradaki yönetimde yer alan, ona destek veren herkesten de ayrıca Allah razı olsun. Evet, bizler bürokratız. Bizim işimiz kamu hizmeti sunmak sizlere ve bütün vatandaşlarımıza. Tabii ulaşım biraz önce de ifade edildi, son derece önemli. Ama bunlar birbirini destekleyen şeyler. İstihdam, sanayi, üretim olan yere gerekli ulaşımla ilgili her türlü yatırımı devlet mutlaka en kısa zamanda yapacaktır. Bunun dışında sizlerin devlete taalluk eden her türlü işinizde, her ne olursa, bizim yapacağımız, kurumlarımızın yapacağı ne olursa her türlü başka işimizi bırakıp önceliği sizin işlerinizi en kısa, en hızlı şekilde halletmeye ayıracağımızı da bilmenizi bir kere daha buradan e, istirham ediyorum hepinizden. Öyle de yapıyoruz. Bugüne kadar öyle yaptık. En son e, müdürlerimizle yaptığımız toplantıda gene şunu söyledim. Arkadaşlar, önünüze gelen bu tür konularda işte atıyorum on beş gün mü vaktiniz var? on beşinci günü beklemeyin ya. Eğer mümkünse, hazır elinizde imkan varsa ilk gün verin cevabınızı. İkinci günü beklemeyin. Yani hiçbir şekilde. Yani bizim tutumumuz bu. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz gelen her türlü konuda sizlere. Bundan sonra da bu şekilde devam edeceğimizden emin olun lütfen. Tabii unutmadan e, Sayın Tarım ve Orman Bakanımıza İbrahim Yumaklı Beyefendi'ye hepinizin huzurunda kısaca her şey için teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten Kastamonu'nun her türlü işiyle canhıraş bir şekilde ilgilendi ve ilgilenmeye devam ediyor. Sayın vekillerimizle birlikte Ankara'da işlerimizi takip ediyorlar. En son bu biraz önce Sayın Vekilimizin bahsettiği çevre düzeni planı dediğimiz konuyu son gelişinde ben de kendisine arz ettim. Çevre Şehircilik Bakanımızı aradı, görüştü kendisi ve o da tamam ilgilenelim diye geri cevap verdi. İnşallah o konuda da önümüzdeki, yani hemen başlayacak olan iki bin yirmi beş yılında önemli gelişmeler olacağını tahmin ediyorum.